Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle asla ve asla yağ çekmeyen harika bir e, karnıyarık tarifi paylaşacağım. Bu tarifimi mutlaka deneyin. Ne kadar hafif olduğunu sizler de e, fark edeceksiniz. Şimdi lafı fazla uzatmayalım ve hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle patlıcanlarımızı e, temizliyoruz. Alacalı soyacağız. E, tabii patlıcanları böyle daha ufak bulabilirseniz tam karnıyarıklık e, bütün halinde olduğu zaman çok daha hem görsel olarak hem de servis açısından çok daha kolaylık oluyor. Ben uzun e, olduğunu düşündüğüm, yani büyük bir boyut olduğunu düşündüğüm patlıcanları ikiye bölüyorum. E, yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine dizeceğim. Bir kase yağım var. Ben zeytinyağı kullandım. Sizler kullandığınız herhangi bir sıvı yağı kullanmakta serbestsiniz. Patlıcanlarımızın her yerini güzel bir şekilde fırça yardımıyla yağlıyorum. Bu tarif inanın bana kızartma yapmaktan çok daha e, hafif ve çok daha az yağ çekiyor. Çok daha lezzetli de oluyor ayrıca. Hemen fırına gönderiyoruz. Pişene kadar alt üst yüz seksen derecelik fırında kızartmaya başlıyoruz. Ee, soğanlarımız var. Karnıyarık bol soğanlı seviyorum ben. Karnıyarığın içine şöyle en az iki üç tane doldururum. Yani doğrarım. Sizler de bol soğanlı yaparsanız e, lezzetin ne kadar fark ettiğini göreceksiniz. Küp küp doğruyoruz soğanlarımızı. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz ve kavurmaya göndereceğiz. Evet, soğanlarımızı kavurduk. İçerisine yarım kilo kıyma ilave ediyoruz. bir kilo e, patlıcana yarım kilo kıyma yeterli olacaktır. Kıymaları da kavurduktan sonra baharatlarımızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu, pul biberimizi, karabiberimizi ilave ediyoruz. Bir yemek kaşığı salçayı da ilave ettik. Kavurmaya devam edeceğiz.
Kavurma işlemi bittikten sonra ocağın altını kapatınca bir çap maydanoz doğruyorum. Maydanozu da doğradıktan sonra şöyle bir karıştırıp artık pişen patlıcanları doldurabiliriz. Pişen patlıcanlarımı ben borcama e, ekledim. Çünkü bir kere daha fırında beş dakika daha pişireceğiz. İçlerini doldurup sosunu da hazırladıktan sonra. Şöyle bıçak ve çatal yardımıyla içlerini açıyorum. Kaşıkla da içlerini dolduracağım. Video ile ilgili sorularınız olursa e, yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle e, yanıtlamaya çalışırım. Yıllardır yaptığım bir tariftir. Yıllardır e, bu şekilde yaparım hep karnıyarığı. E, kızarttığımız zaman biliyorsunuz ki çokça e, yağ çekiyor patlıcan. Bu sefer ya içinden kısmak durumunda kalıyoruz yağı e, ya da çok yağlı olup e, midemize zarar e, vermiş oluyor. E, çok da seviliyor. Karnıyarık sevenler e, bir de böyle denerse çok daha e, lezzetli ve hafif olduğunu görecekler. Bir yemek kaşığı salçayı bir buçuk su bardağı su ile eziyorum. Daha sonra da e, hazırladığım karnıyarıkların içerisine ekliyorum. Üzerlerine domates, biber ekleyebilirsiniz. E, fırına göndermeden önce. Evet, yüz seksen derecelik fırında bir on dakika kadar e, fırınlayacağız. Evet, fırından çıkmış halde bu. Gerçekten çok hafif ve çok lezzetli oluyor. Deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.